Yeah. Die line, die line with the boom pow. Every week now I switch to a new style. 212s in the back just blew out. Everything I do end up in the news.
Abi neden uzun kılıç aldın? AP kasmayacak mısın? Statik hançer kasacağım. Şu an metanın eşyası. Nerf yemeden kullanalım abi. Kullanmazsak ayıp ederiz. Haksız mıyım? Level 1'de de E başlayacağım. Milio heal atarsa az etkisi olsun. Hadi bakalım. Şu kostüm gerçekten çok iyi ya. İnsan varus mu artık? Bu ne? Bayağı güzel. Bir de bile dalarım bu arada. Oğlum dur. Şu an adam haritayı pinglese haklı ulan dedi. Geliyor attın. Daldım. Haklı. Eyvallah Grindor, çok teşekkür ederim. Ay tuttu sandı çocuk, flash attı. Bunlar çok güçlü he. Bunlar bayağı güçlü. Bir de Draven'a bıraktılar ilk kanı. Tehlike. Arındır falan da var tabi. Arındır'ı aldık. Değil mi? Ultiyi de aldık. Hangisini aldık? Shaco'da bekle bot diyor. Rel gelmiş. Rel'in ghost'u yok. Yok artık. Buraya da mı girecek? Rel aktif oynuyor ya bot lane için en azından. Tamam. Oğlum Jhin'le alaka? Mid difference oldu birden adamın nick'i. Flash'ın olsun lan. İyi atmadı bari. Atıp da ölebilirdi. Paşam senin rakip geldi bizi kesti. Bil yani. 12'de SS vermiş, 15'te ölmüşüz bu arada. SS çalışmamış. Nexus'tan dönen Lucian da güzel. Bu ondan daha zor arkadaşlar. Lucian uçuyor kaçıyor. Bunda benim kaçış yeteneğim yok. Flash'ım yoksa ölüyüm. Dümdüz bu. Onda bu biraz sağlıyordu. Flash atacaksın mı, kaçacak mısın? Ya bot kamplanır. Bot çok rahat oynanır şu an ama Shaco hiçbir yere gitmiyor. Top 1-4 oynuyor. Rel 0-1-2 ama geliyor. Hani bilmiyorum bu oyun nereye gidiyor. Nashor, Maşor bir sürü şey lazım.
Bir balta attı sadece. Hasara bak. Oğlum madem ultin var. Önce ultiyi atsana. Leona da biraz değişik bizim. Leona da biraz değişik. Ultiyi atmıyor. Full bekliyor. Şu an Milio taşıyor oyunu.
Bana hedef göster.
Oraya gank bir şey yaparız. Manası bitmiş ya. Kalsak oynarız buraya. Jhin SS.
O
<laughs> Bizim Leona çok garip ölüyor ya. Kemil de ölüyor. Oo! İlk lose geliyor arkadaşlar. İlk lose geliyor, ben size diyeyim. İlk lose geliyor. Rel top da rahatım biraz da.
Geri dönüş yok.
Jhin ne olmuş? Jhin de tekliyor. 700 vurmuş abi. Benim 1100 canım var. 4'ü de vurmadı bak. Evet. Galiba ilk lose'umuz geliyor. Ben size diyeyim. Takımımız yok bak. Hiç umut veren yok takımda. Şimdi bunları nasıl taşımam lazım? Taşıyacağız diyelim. Tamam, bir şekilde taşıyacağız. Kazanmamız gerekiyor. Bir kere ayakkabı bitirmem gerekiyor.
İşim henüz bitmedi.
Nashor lazım. Vadi Yaran lazım. Shaco sadece bota gel. Sadece bak. Diğer görmesin ha. 1-5 bu bitmiş artık. Buna gitmeye gerek yok. Kasacak bu adam. Heh, kasacak. Sadece bota gelmesi lazım şu an. Bir biz fena olmayan bir durumdayız. Ama Leona da uyuyor ki. Bence güzel. Vallahi güzel. Shaco öldü eyvallah ama aldığım ilk kill'e bakarım. Yalan yok. Ve push'um da iyi. Düşmeden iki barikat yazayım ben kendime şuradan. Bir tane daha alacağız. Bir tane daha alacağız. Draven ultiyi dodge'layacağız. Atacak ultiyi çünkü. Ha. Hadi base.
İşim belli.
Kemil ne kasıyor? O da bilmiyor. O da bilmiyor.
Yani Milio hadi neyse, bir de adamın arındırı da var. Hadi Milio'yu çözdün diyelim bir şekilde. Bir de arındır çıkıyor başına.
Yapmam gerekeni yapıyorum.
Nashor acil. Acil. Vadi Yaran. Yani şimdilik. Rabadon. Bunlar lazım.
Kan dökmenin bir bedeli var.
Ama oğlum şu stun'ı ben bak Ignite'ın duruyor daha. Şunları at oğlum. Her şey duruyor, adam basmıyor, biz ölüyoruz, ondan sonra atıyor. <laughs> Abi. Şunu sattım. 850'yi bekleyeceğim. Değnek alalım. Oğlum Pantheon inecek sandım lan. Cinli ultisiymiş. Bekliyorum. Bekliyorum. Halledeceğiz, halledeceğiz. Leona'da bir heyecan var. O heyecanı bir durdurmamız lazım. Ciddiyim, bu maçı da kazanabiliriz. Milio fokus. Önce Milio'yu tekleyeceğiz abi. Ninja Tabim bitti diyor. Bitsin. Bitsin. Güzel item'dır. Shaco gank zamanı. Şimdi Shaco gank atacak buraya.
Sadece ödlekler kaderden kaçar.
Oradan ejder alacağız. Cem Biçen'i dişli kaması var. Beni keser abi. Şu an.
Bana gerek yok.
İki tane vurdu, öldük ya. Draven tekliyor şu an bize. Ulan Q'yu da kapattı. Bence Word. Bak ben buna Word derim. 2 aldım. 1 verdik. Yani bilmiyorum. Buna hadi Word diyelim.
Nashor bitmeli. Nashor bitmeli. Neden Milio Focus? Abi bunu kesmezsek CC atıyor. Bunu kurtarıyor. Bak Draven bir CC'den kaçabilir. Bu 2 CC'den kaçırtabiliyor. Heal'ı var. Bunu hemen bir yok edebilirsek Draven'a daha rahat döneriz. Ama bu süre tabii Draven'ın bizi teklememesi lazım. Şöyle yapacağız. Fight'larda bir şekilde Rell'den, Sion'dan kim denk gelirse ultimi sektirtmeye çalışacağım. AP'yim ya. Belki hasarımı bilmiyorlardır. Bu oyunu oradan kazanabilirim. Hasarımı bilmeyecekler. Ultim sekecek. İnanılmaz vuracak. Ve oradan bu maçı kazanacağız. Böyle bir senaryo olabilir. Bak olabilir. Kesin bu olur demiyorum. Olma ihtimali var. Mid kuleyi açalım. Onlar açmış.
Yapmam gerekeni yapıyorum.
Draven geliyor bak alttan. Aha. Rell burayı ister. Rell'de flash yok arkadaşlar. Rell aşağı düştüyse Rell'i keseceksin. Aşağı düştüyse keseceksin. Çıkıyoruz bak. Bir onu istiyorduk. Planı unuttular. Planı çok çabuk unutuyorlar.
Bunun bir bedeli.
Biz buraya bir kill almaya geldik. Böyle tabii ekstralar. Çerezlik. Afiyet olsun ama plana sadık kalmak lazım. Aldık, çıkmalıydık.
Kaybedecek bir şey olmayan.
Nashor bitti. Bu oyunu da yeneceğiz. Base'ini de bozdum. Çok güzel. Kemil aldı bak. Kasması gereken biri. Sion'a bakmak istiyorum abi. Hocam varı ne öyle? Hani bu adamı durdurmalıyız bizim. Bu ne bu böyle?
Bana hedef.
Leona yetiş Leona.
Ah. Tabi Draven ultisine dikkat.
Yapayalnız.
Base atabilir. Şöyle bakacağım. Tamam, gelmiyor. Canımızı şu köşede dolduralım. Yasin Çalık çok teşekkürler. Bu galiba 3. maç. Geç kalmadın. En zor maça geldin. Şakasız diyorum, bu seride şu ana kadar oynayacağımız en zor maç. En zor maç. Bakalım ne olacak. Abi Draven sadece çok vuruyor. Script de değil, Smurf de değil. Char'ı çok vuruyor yani. Bu.
İşim henüz bitmedi.
Şimdi Ejder var abi, Ejder. Şunu hala almadı mı kimse ya?
Zamanım kısıtlı.
Şunu hala almadık mı yani? Ve bir şeylerin uğruna rakibi yanlış hamle yapmaya zorlamamız gerekiyor. Tamam, çıkıyoruz şimdi. Öldü bile. İstediğim yere kaçamadım. İstediğim yere gidemedim. Biraz daha bekleyip flash'ı buraya atsam kaçacaktım. Onun dışı kaçamazdım. Sion biraz problem. Değil. Halledeceğim onu. Vadi Aran Rabadon bitsin, halledeceğim. Flash'ı istediğim yere atamadım. O bir tık sıkıntı oldu. Hiç atmasaydım tabii daha sağlıklı olurdu. Veya keşke Ghost girseydik ikinci büyüden. Kardeşim kastırmış. Tamam ben yeni. Tamam, hep öyle olur. Hep kardeş oynar. O an kötü oynar. Sonradan gelirler. Bunu bilmeyen yoktur. Bunu tabii bilmeyen yoktur arkadaşlar. Hep kardeş oynar, sonradan gelinir. Ha, 12 vuruyor. Çok güzel. LeBlanc iyi ayıklıyor bak. LB işi biliyor. LB 2 al ver yapıp Milio'yu teklemenin peşinde.
Kaybedecek bir şey olmayandan kork.
Bu doğru. Bu bizim istediğimiz senaryo zaten. Milio'nun teklenmesi. Milio oynatıyor Draven'a.
Ve yanlış taraf.
Şunu bitmedi şu. 900 altını bir yerden bulmam gerekiyor şu an. Shutdown veren Jhin var. Hadi bunu keselim.
Sadece ödlekler kaderden kaçar.
Blue var. LeBlanc kalsın. Benim çok ihtiyacım yok. Tabii Camille toplayabilir birden. Belli olmaz. Bir ulti atar, oyun kazandırır. Öyle bir karakter. Mid ulti geliyor. Çıkalım çıkalım çıkalım.
Bana hedef göster.
Paşam gitti kuleye tosladı oğlum.
Ölmüyor, ölmüyor. Gerçekten ölmüyor. Az kaldı Vadi Aram. Bekle sen. Seninle oynayacağım ben. Tamam. Rel'i gördük. Rell Draven yaşıyor. Rell'e bakalım ya. Rell şu an Scuttle kesiyordur.
İşim henüz bitmedi.
Yani. Kesmiş hatta. Base'liyor. Base atmasın. Görmemiş gibi yapacaktım da. Öyle bir gittik ki üstüne.
Pişmanlık nedir bileceğim.
Arka taraf yok oluyor bu arada. Otomatik. Büyücü minyon gelmedi. Bu Sion TP ise. Başka yok zaten. Base atalım. Vadi Aram bitti. Vadi Aram bitti. Rabadon kaldı. Rabadon Zhonya. Bence de alırız. LB sadece Milio fokus atarsan süper olur.
Kısıtlı.
Milio oynatıyor abi. Milio'yu teklersek ciddiyim kazanırız. LB için çocuk oyuncağı.
Amacım belli.
Tabii görüşü kırmak da önemli. Flash'im yok. Biraz daha dayanmalıyız ya. Shaco bitiyor şu an.
Yapmam gerekeni yapıyorum.
Tamam bu iptal de.
Panera.
Tutabiliyor mu ki bu bunu? Tutuyor lan. Tutuyor tutuyor. Biz buradan devam.
Seyircinin karşısına çık.
Rel falan dinlemem. Rel falan dinlemem.
Bana karşı anılıyor. Bana ölümüne olacak.
Sion tapta. Ejder'e beyler. O da vurayım şöyle. Rahatsızlık versin.
Kaybedecek bir şeylerim yok.
Kavga başlamış. Kavga başlamış. Karşıda kavga başlamış. En sevdiğim şey rakibin kavga etmesi bu oyunda. Hadi vuralım.
Güzel, 2-0. Rakip kavga ediyorsa büyük ihtimal kazandık. Tilt oldu. Aha, flash'ı da gitti. Rakip red çıkıyor şimdi. Ben onu istiyorum. Rel gelemez. Rel satar gelirse. Tamam. Rabadon'a da başladık. İşler artık istediğimiz gibi gidiyor. Lead'i aldık. Geride olduğumuz süreç bitti. Dikkatli oynamamız gereken yer bitti. Bak. Dikkat etmemiz gereken yer şu an itibariyle bitti. Artık söz sahibi. Hani siz beni dinleyeceksiniz kısmı başladı.
Yapayalnızım.
800 yazdı ekranda. Hadi geçmiş olsun çocuklar. Keseceğiz mi beni? Hadi inşallah bir gün. O gün bugün değil. Eyvallah Grindlord'cum, çok teşekkür ederim. Bir kişi üyelik hediye etmiş. Leona da güzel oynadı. Leona tertemiz oynuyor şu ana kadar. Lane'de bir ufak tefek iletişimsizlik oldu. Olsun o kadar. Olsun o kadar. Ayşegül Prime'ye çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Aldık kuleyi.
Zamanım kısıtlı. Ben alkışlarla yaşıyorum. Sense alkışlarla öleceksin.
Tık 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 tık. Kule gitti. Oo. Her şeyi atıyorlar.
Hareketin bizim kaynağıyım.
Ulan bana döndü. Dördü LeBlanc'a vursa ben kesecektim. Kaçar mı? Öldü o da. Rabadon bitti. Bizim için çok bir problem değil. Arındır'ı Leona'ya basarsa benim bitkinliğime basamaz. Yani bekletiyorum. Aynı anda atmıyorum. Kemil harbi topluyor yalnız ya. <laughs> Gerçekten kardeşi oynuyor olabilir. Çocuğun mekanikler değişti. Şu an bu Sion'a bir hasar testi yaparım. Var ya. Bir hasar testi yaparım.
LeBlanc'ta statik yok bak. Bu adam da mesela Mete'yi çok takip etmiyor büyük ihtimal. Bir baksa statik şu an oyunun en güçlü eşyası. AP kasılan çoğu çarı alınıyor. Hani bence almalıydı LeBlanc'da. Tercih etmemiş. Kendi bilir. Şimdi gölge alev olabilir. Kalkan, kalkan, milyonun kalkanı. Sion'da kalkan var. Son item gölge alev güzel.
Bedeli. Kaybedecek bir şey yok.
Oh, wave clear'a bak. Pusu olabilir. Risk yok arkadaşlar. Oğlum. Kankacım bak bunu niye atmıyoruz mesela? Bunları rele atıp bir reli çıkartsak çok güzel olacak. Leona'mız bizim atmıyor yetenekleri. Birkaç tane saklıyor. Mermileri biz yemişiz. 1551.
Elin havasını içine çek.
LeBlanc da büyük fail oldu. Şu an bayağı mid difference var yani. Ama tutabilir. Tutabilir. Bence. Gölge aleve başlayalım. Bunu tuta tuta kesmeleri lazım. Kaçmamalı bu buradan. Jhin çok sıkıntı bizim için. Tamam, bu bayıldı.
Bana yürek yok.
Ejder var. Yani bu ejderi büyük ihtimal verdik. Benim flash da şart. Flash'ım olmalı yani.
Geri dönüş yok.
Her şeyi çok iyi yapıyor. Tamam, bana vur. Bana vurmazsan ben sana vururum. Takımma seni kestiririm. Bana vur. Temiz iş. Baron. Oğlum Sion denk geldi adama. Korkunç. Milyo yokken bak Baron başlayabiliriz. Ama takım tapı da tutmalı tabi.
Sonlarını getireceğim.
Zor zor. Zor oyun. Base'e kim gidecek? Oğlum sen niye buradasın hala? Oho. Bizim jungle buraya gelmez. Vallahi bela bir oyun. Draven kesmenin peşinde. KDA kasacak. Bak işte bu kaybettirdi şu an. Gerçekten adının hakkını veren bir oyuncu oldu yani. Orada Baron kestik. Bir canı var Baron'un. Draven kesmeye gitti adam. Dümdüz Draven kesmeye gitti. Adamlar da bizi kesti. Bu jungle diff. Buna yapacak hiçbir şeyimiz yok. Şimdi maçı da tutamaz. Baron da verdi. Yani bu jungle'dan bayıldık. İyi ölmedi bari. Jhin de gördüğü her şeye bir tane vuruyor. Eyvallah bu arada Grindlord. Jungle sattı. Jungle sattı burada. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İlk lose'u anlık bir şekilde almış oluyoruz.